Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biz evimizi yeniledik. Ama taşınmadık yani. Böyle yeniledik. Ama her yeri değil yani. Bahçe falan aynı gibi. Yani aynı olabilir de. Hatırlamıyorum yani evin eski halini. Neyse arkadaşlar, şimdi hemencik videomuza geçelim. Neyse arkadaşlar. Bu arada yanımda çocuklar da var. Çocuklarla birlikte çekeceğim bu videoyu. Neyse, burada bahçe var. Top havuzu var burada. Burada çocuklar için oyun alanı falan var. Öyle işte. Burası öyle bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bayağı uzun zamandır video atmıyorum ama arkadaşlar bu arada bir ay gösteriyor olabilir YouTube'da ama gerçekten de bir ay değil. Neyse. Burada alışveriş poşetleri var. Neyse, onları boş verin. Burası mutfak. Böyle masa falan var. Eski evde de olduğu gibi. Sandalyeler aynı değil. Masa aynı galiba, hatırladığım kadar. Konuşamadım bir anda. Neyse. Burası salon. Evet, çok güzel burası. Arkadaşlar bu sefer koltuklar farklı. Yani farklı demeyeyim de iki tane koltuğumuz var artık. Hani öyle tek koltuk falan değil. Tek koltuk da var ama boş verin. Burada böyle yine aynı şey var. Bir şeyler koymalık, eşya koymalık. Adını ne denir unuttum. Burada bir tane koltuk var. Burası televizyonu görüyor ama az görüyor. Eski evde de böyle görüyordu. Yani güzel de görüyor aslında. Burası da böyle izlenmelik bir yer. İzlemelik bir yer. Neyse arkadaşlar, şimdi üst kata çıkıyoruz. Anne biz burada kalacağız. Tamam arkadaşlar, kalın. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Arkadaşlar bu arada bodrum katında hiçbir şey yok. O yüzden göstermeyeceğim. Hiçbir şey yok yani. Arkadaşlar bu arada ben size ev turu yaptım mı bilmiyorum. Ama şu an yapıyorum işte. Böyle bir yer var. Böyle. Oyuncak alanı çocukların. Neyse. Burada çocukların odası var. Şu parti şeylerini kaldırayım. Tamam, parti yapıyorlar çocuklar en son. Neyse. İşte burada da oyuncaklar falan yok çocukların. Bir tek şu peluş var. Şunu da asmıştım. Kaldıracağım bunu. Neyse. Şurada dolaplar var. Burada yangın söndürücü var. Burada da temizlik odası var. Burada banyo var. Neyse, şimdi üst kata çıkıyoruz. Hadi bakalım çıkalım.
Arkadaşlar burada da bizim odamız var. Ayaz'la. Neyse böyle çiçekler falan var. Burada yeni kıyafetler falan var. Neyse. Burada da havuz var. Havuzdan çıktıktan sonra da burada da yıkanıyoruz. Arkadaşlar ev turu bu kadardı. Bay bay. Bay bay bay.